Evlendiğimde çay bile demlemeyi bilmiyordum. Hatta yumurta kırmayı da. Şimdilerde squat da yapıyorum, yemek de. 25 yaşında evlendim ve ailemin yanından 19 yaşında ayrıldım. Hafta içi okul, hafta sonu dershane, hastanede staj derken hem zamanımız çok yoktu hem de annem yaptırmazdı. Ama bence bu kötü bir şey değil. Zaten ömür boyu yapacağım. 19 yaşında ayrıldım ailemden ama yurt gibi bir lojmanda kaldığım için girip yemek yapılacak bir mutfağı yoktu. Yemekler hastaneden geliyordu ya da dışarıdan yiyorduk. Bu arada zorlandı mı derseniz eliniz yatkınsa, sorumluluk almayı seven biriyseniz hemen her şeyi öğreniyorsunuz. Nefis yemek tariflerine bakarak yapmayı öğrendim. Bir iki denemeden sonra daha güzel olmaya başladı. Başlarda tabii ki beceremediğim güzel olmayan şeyler oldu ama eşim asla bunları sorun eden biri değildir. Hatta dönüşümlü yemek yapıyorduk. Ama maalesef ki toplumda yeni gelinin evine gidelim de kusur bulalım gibi bir huy var. Fitne sporlar, prensesler gibiydim ben baba evinde. Yumurta kırmayı yeni öğrendim. Bırakın da bir şeyler kötü olsun. Şu anda da yapmadığım bir sürü şey var. Hamur işi olaylarına girmem. Hazır yufkadan böreğimi yaparım. Tatlı, çok nadir yaparım. Yeneceği zaman hazır alırız. Ve şunu anladım ki karın bir şekilde doyar da gönül doyurmak o kadar da kolay değil. Bu da 30 yaşın getirmiş olduğu bir farkındalık oldu.